Line TV Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Bugün oldukça yoğun bir günü geride bırakacağız. Tabii ki seçim için öncelikli açıklamalar yapıldı. Şimdi onlardan aktaracaklarımız var sizlere. Ki gözlerin merakla çevrildiği AK Parti Bursa'da liste tamam, milletvekili aday adayları belli oldu. Listede sürpriz isimler de var, beklenen isimler de.
Türkiye Cumhuriyeti'ni de bunlarla
Listede ilk sıraya Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu yerleşti. AK Parti bu isimle uzun süredir bir parti politikası olarak uyguladığı partide abi modelini de hayata geçirmiş olacak. İkinci sırada bir kadın aday yer aldı. Emine Yavuz Gözgeç ismi listede beklenmeyen isimlerden biriydi. Avukat olan Gözgeç, Bursa AK Parti İl Kadın Kolları önceki dönem başkanlığı da yaptı. Üçüncü sırada Cemalettin Kani Torun yer aldı. Listenin ikinci sırası için adı geçen Doktor Torun, 2015 genel seçimleri için Başbakanlık Başdanışmanlığı görevinden ayrılarak AK Parti Bursa Milletvekili aday adayı oldu. Dördüncü sıraya AK Parti Bursa için mevcut milletvekillerinden Hüseyin Şahin'le devam kararı aldı. İktisatçı olan Şahin, sanayici ve İnegöllü kimliğiyle ilçeye katkı sundu. Bir diğer mevcut aday ise İsmet Su. Hukukçu kimliğiyle tanınan Su, 2011 genel seçimlerinde listeye girmişti. Bir başka mevcut aday ise Hakan Çavuşoğlu oldu. Çavuşoğlu tıpkı Su gibi hukukçu ve 2011 seçimlerinde listede yer aldı. Son mevcut aday, Karacabey ilçesinin 2011 seçimlerinde öne çıkardığı Önder Matlı oldu. Matlı, Bursa'da iş adamı kimliğiyle tanınıyor. Tıpkı diğer adaylar gibi 2011 seçimlerinde listede yer aldı. Listede ilk onda yer alması sürpriz sayılan isimlerden birisi Zekeriya Birkan oldu. 8. sırada yer alan Birkan avukat. Geçmiş dönemlerde Bursa Barosu Başkanlığı da yaptı. AK Parti Bursa listesinde bir sürpriz aday daha var ki o da kadın. Engelli Bennur Karaburun'un referansı ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bursa ziyaretinde kendisiyle görüşen Erdoğan'ın özel talebiyle Karaburun listede yer aldı. İlk onun belki de en şaşkınlıkla karşılanan ismi Gürsel Yılmaz oldu. Yılmaz, Avrupa ülkelerindeki Türklerle ilgili çalışmalara katıldı. 2009-2015 döneminde Başbakanlık Yurtdışı Türkler Başkan Yardımcısı olarak önemli bir görev üstlendi. Diğer 8 aday isimleri ise şöyle: 11. sırada Yüksel Yeni, 12. sırada Nihat Nasır, 13. sırada Harun Akın, 14. sırada Ahmet Kılıç, 15. sırada Osman Mesten, 16. sırada Halide Serpil Şahin, 17. sırada Cemile Yiğit, 18. sırada Salih Başparmak yer alıyor.
Evet, CHP Bursa'da ise yurt genelinde olduğu gibi bir kontenjan